Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizden itibaren artık yavaş yavaş nesne oluşturmaya geçebiliriz. Tabii bunu yapmak için perspektif ekranda çalışacağım ben. Perspektif ekranı tam ekran yapıyorum. Şöyle karşımda kocaman dursun. Bu arada her e, ekranda görmüş olduğunuz şu ızgaralar gridlerimizdir arkadaşlar. Bunların ilerleyen derslerde ayarlarının nasıl yapıldığı, her bir grid arasındaki mesafenin kaç olacağını yeri geldiğinde değineceğiz zaten. Siz eğer bu gridlerden rahatsız oluyorsanız kapatmak için klavyenin G tuşuna basabilirsiniz. Bakın G'ye bastım, kapattım. Tekrar basıp açabilirsiniz. Ama ben açık olmasını tavsiye ediyorum. Nesnelerinizin birbirine göre Z ekseninde nasıl hizalandığını görmek için bir referansa ihtiyacınız olacak. Bu da gridlerimiz olacaktır. O yüzden açık olmasında, açık olmasında fayda var. Evet arkadaşlar, ilk nesnemizi oluşturmakla başlayalım işimize. Nesne oluştururken bakın bu menüden başlayacağız. Create panelinin altında, geometri seçeneğinin altında Standart Primitives nesneleriyle başlayacağız. Bakın her menüyü tıkladığınızda aslında altında da bir sürü menülerin olduğu görülecektir. Biz Standart Primitives menüsündeki seçeneklerle başlayalım. İlk nesnemiz Box nesnesi. Tıklıyorum Box nesnesine. Bu kutu çizmek için kullandığımız komut. Peki kutuyu nasıl oluşturacağız? Herhangi bir yere mouse'un sol butonuna basılı tutarak sürüklüyorum. Bakın ilk köşeden tuttum. İkinci köşeyi yani taban alanına karar veriyorum. Bıraktım. Mouse'u ileri ya da geri doğru hareket ettirerek yüksekliğine karar veriyorum. Tekrar tıklayıp modellemeyi bitirdim. Şimdi modelleme bittikten sonra eğer herhangi bir tuşa basmadıysanız bu kutuyla ilgili ayarlar penceresine buradan ulaşabilirsiniz. Örneğin buradaki uzunluk değerini kendiniz elle girebilirsiniz. Örneğin kırk yazıp Enter'a bastım. Genişlik değeri otuz olsun. Yükseklik değeri de mesela yetmiş olsun. Enter'a bastım. Şimdi Enter'a bastım ama nesnenin üstteki kısmını göremiyorum. Ekranın yukarısında kaldı. Bunun için benim sahneden birazcık uzaklaşmak veya sahneyi aşağı doğru taşımak gibi bir ihtiyacım olabilir. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Mouse'un tekerleğine basılı tutarak bakın el simgesi çıktı.
sahneyi aşağı doğru taşıyabilirim. Bu işleme pan işlemi deniyor sevgili arkadaşlar. Mouse'a basılı tutarak, daha doğrusu tekerleğine, sahneyi istediğiniz gibi yukarı aşağı veya sağa sola taşıyabilirsiniz. Eğer taşıma esnasında halen nesneniz çok büyük ise bu sefer sahneden uzaklaşıp sahneye yaklaşma ihtiyacı duyabilirsiniz. Bunun için de mouse'un tekerleğini ileriye doğru veya geriye doğru sürüklemek suretiyle sahneye yaklaşıp uzaklaşabilirsiniz. Kendinize göre bir yer belirledikten sonra burada artık sabitleyebilirsiniz. Buradaki ayarlarla devam edebilirsiniz. Şimdi gelelim bu ayarların altındaki bölüme. Length segment, yani buradaki her bir ayrıtla ilgili segmentlerden bahsetmekte. Şu anda bir değeri var. Yani her bir yüzey birer kenardan oluşuyor anlamındadır. Ben buradaki değerleri ikiye çıkardım. Şu anda segmentleri görememenizin sebebi bunun kapalı olmasındandır arkadaşlar. Segmentleri de modelinizin üstünde görmek istiyorsanız klavyeden F dört tuşuna basmanız yeterli. F dört tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi artık segmentleri de görebiliyorum. Buradaki değerleri arttırıp azaltarak nesne ile ilgili detay sayısını arttırabilirsiniz. Bu detaylar veya segmentler modelleme konusunda çok işimize yarayacak. Bu klasik cümleyi belki duymuşsunuzdur birçoğunuz. Aslında bütün nesneler bir kutudan ibaret. Bir kutu yapıp ondan ev yapacağız. Kutu yapıp sandalye, masa yapacağız. Koltuk yapacağız. Her şey bir kutu ve buradaki segmentlerin kesiştiği yüzeylerle oynayarak bu modelleri yapacağız. Şöyle bir şey de diyebilirsiniz. Ya bu kadar önemliyse bu segmentler, bunların hepsini en sona dayayalım. Yani iki yüz değeridir bu. Bakın hepsini iki yüz yaptım. Bakın mini minnacık değerlere böldüm. Böyle yapsam olur mu? Evet olur. Niye olmasın? Ama şöyle bir sıkıntısı var. Klavyeden yedi tuşuna bastığınızda şu anda sahnenizdeki bu nesnenin dört yüz seksen bin poligon yani yüzey ve iki yüz kırk bin vertex yani her iki segmentin kesiştiği noktanın sayısını göstermekte. Eğer makineniz, bilgisayarınız aşırı derecede güçlüyse, yani atıyorum RAM'iniz yüz yirmi sekiz gigabayt, ekran kartınızda sekiz gigabaytlık bir ekran kartı, işlemcinizde Intel Xeon işlemci vesaire. O zaman sıkıntı yok. Bütün ayarları sona dayayabilirsiniz ama yine onun da bir sınırı var. Şöyle ki benim sahnemde sadece bir tane nesne olmayacak ki. Mesela bu nesneden İki tane daha yapayım. Ya da üç tane. Toplamda dört tane oldu. Şu anda makinede herhangi bir kasma işlemi görmüyorsunuz. Gördüğünüz gibi F P S değeri gayet sağlıklı. Ama bunlardan çoğalttığımızı düşünelim. Örneğin bir orman yapıyoruz. Bunlardan her birinde bir ağaç olduğunu düşünelim. Bakın sahnede şu anda yedi milyon altı yüz seksen bin poligon var. Ve sahne etrafında döndüğümde halen F P S'nin bundan etkilenmediğini görüyorum. Benim makinede birazcık, e, kuvvetli. Şu anda etkilenmedi ama olayı biraz abarttığımda göreceksiniz şimdi. Evet, şu anda makineyi haddinden fazla zorlamış durumdayım. elli altı, e, elli üç milyon yüzeyle boğuşuyor. Bakın sahneyi döndürürken bile düşünüyor neredeyse. F P S değeri onlara beşlere kadar düştü. O yüzden buradaki segment sayısını ne kadar optimum sayıda bırakırsanız, yani ne çok fazla ne az sayıda, o zaman sahnelerinizde daha rahat edersiniz. Şimdi bunları seçip siliyorum. Şimdi hepsini seçip sildim ama sahneden de uzaklaştım. Ben tekrar aynı ekrana geri dönmek istiyorum. Bunun için klavyeden Z tuşuna basıyorum. Z tuşuna bastığınızda nerede olursanız olun yine şu ekran karşınıza gelecek. Ben şimdilik bu ekranı tekrar kapatayım. Sol taraftaki klavyeden yedi tuşuna basıp kapatıyorum. Şimdi box nesnesinde kalmıştık en son. Devam edelim. Ben kutuyu oluşturdum. Bu arada şuradaki sayıları yine eski haline getireceğim. Max'te böyle değer girdiğiniz yerlerin yanında küçük üçgen simgeler bulunuyor sevgili arkadaşlar. İsterseniz el ile değer girebilirsiniz. Örneğin minimum değeri bunun bir olduğu için bir yazıp Enter'a basıyorum. İsterseniz de bir hamlede bunu minimum değerine getirebilirsiniz. Bunun için şuradaki simgelerin üzerine mouse'u getirip sağ butona basıyorum. Bakın otomatikman hemen bire getirdi. Yine bunun üzerine gelip sağ tıklıyorum ve bütün segmentleri bire indirdim. Şöyle sayısal yine başka değerlerin olduğu yere gelip sağ tıkladığınızda bunları sıfıra götürecektir. Neden? Uzunluk sıfır olabilir mesela. Burayı sıfır yapma ihtiyacı duyabilirsiniz ama segment hiçbir zaman sıfır olmaz. Yine bunu elli yapalım. kırk ve yetmiş yapıp Enter'a bastım. Şimdi şu cümleyi duyar gibiyim. Hocam siz yaptığınızda Değerlerin yanında santimetre yazıyor. Bizim ekranımızda hiçbir şey yazmıyor. Doğrudur. Ben video çekmeye başlamadan önce ilk bu ayarı yapmıştım. Dolayısıyla size bu ayarı e, nereden yaptığımı göstereyim. Hangi birim ile çalışacaksanız arkadaşlar şuradaki Customize bölümünü tıklayıp Unit Setup seçeneğini tıklıyorum. Sizde muhtemelen alttaki seçenek veya üstteki seçenek seçilidir. Veya herhangi bir fark etmez. Buradan metriği seçip santimetreyi seçiyorum. Biz santimetre cinsinden çalışacağız. Bu yetmez. Bir de, bir de şuradaki System Unit Setup'ı tıklayıp siz ilk açtığınızda burası inç çıkacaktır. Bunu yine santimetre olarak değiştirip OK'yi tıklıyorum. Artık benim buradaki değerlerim, kutumun ebatları santimetre cinsinden olacaktır. Bir de şöyle bir özellik var sevgili arkadaşlar. Ben bu kutuyu sileyim. Bütün nesneler için geçerli bu söyleyeceğim. Sahneye bir tane nesne oluşturdunuz ve E S C ile komuttan çıktınız. Eyvah, benim bu ayarlarım nereye gitti? Bakın kutuyla ilgili ayarlarım nereye gitti? Yaptığınız herhangi bir nesneyle ilgili parametrelere ulaşmak için hemen Create panelinin yanındaki Modify seçeneğini tıklıyorum. E burayı da açtım. Burası da boş. Çünkü herhangi bir nesne seçili değil. Nesneyi seçtiğim andan itibaren bakın nesneye ilişkin ayarlar penceresi yine karşıma geldi. Burada yine başka önemli bir özellikten bahsedeceğim. Oluşturacağınız bütün nesnelere isim verirseniz bu ileride nesne seçimi için sizlere kolaylık sağlayacaktır. Örneğin buradaki ismi değiştirip ben kutu sıfır bir diyorum. Enter'a bastım. Onun hemen yan tarafında ise bir renk paletimiz var. Bu renk paletini tıklıyorum. Sahneye oluşturacağım nesnenin yüzey rengini buradan belirleyebilirim. Önce örneğin şu turuncu rengi seçtim. OK'ye bastım. Bundan sonra oluşturacağım her nesne yine box olarak ismi geçecek. Ben yine buradan kutu sıfır iki olarak ismini değiştirip Enter'a basıyorum. E S C ile komuttan çıktım. Bakın birinci nesneyi seçtiğimde kutu bir diyor. İkinci nesneyi seçtiğimde rengi mavi ve ismi de kutu sıfır iki. Şimdi bir şeye dikkat e, etmenizi istiyorum. O da şu. Önemli bir özellik değil ama aklınızda bulunsun. Her bir nesne bir öncekinden farklı renkle oluşuyor.
Siz bunun böyle olmasını istemiyorsanız, yani kafa karışıklığına sebep oluyor diyor iseniz eğer, o zaman şöyle yapacaksınız. Diyelim bir tane nesne oluşturdum. Renk paletini tıklıyorum. Buradan kendime bir renk belirleyeyim. Mesela şu yeşili seçtim diyelim. Assign Random Colors, yani rastgele renk seçmesine izin ver seçeneğimiz var. Bunu devre dışı bırakıp OK'yi tıklıyorum. Bundan sonra oluşturacağım bütün nesneler ne olursa olsun hepsi yeşil renkli olacaktır. Tabii ki bu tamamen tercih meselesi. Siz nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Ben genelde bunu açık olması taraftarıyım. Şimdi kutuyla devam edelim. Bakalım başka neler yapabiliyoruz. Box komutunu tıkladım. Burayla ilgili söyleyeceğimiz herhangi bir şey yok. Ama şurada creation method, yani oluşturulma metodundan bahsediyor. Standart olarak box seçeneği seçili. Yani nesnenin genişliğine, derinliğine ve yüksekliğine karar verip oluşturma seçeneği. Bu ilk yaptığımız. Bir de küp seçeneği var. Bakın küp seçeneği seçiliyken mouse'u tıklayıp sürüklediğimde bütün kenarlar eşit uzunlukta olacak şekilde bana bir küp oluşturuyor. Bakın rastgele oluşturdum ve bıraktım. Şuradaki değerlere baktığınızda üç ayrıtta aynı değerde olacaktır. Bu ikisinin arasındaki tek fark, birisi küp yapıyor, diğeri box. Ha, box'ı kullanarak da küp yapabilirsiniz. Ama bu sizi bir iki adım uğraştırır. Her defasında gelip buraya klavyeden değer girmeniz gerekecektir. Evet. E S C ile komuttan çıktım. Bunları tekrar sildim. Ve sahnede hiçbir şey yokken Z'ye bastım. Bakalım box ile ilgili başka neler var. Komutu tıkladım. Bakın şurada araya sıkışmış bir tane menümüz daha var. Keyboard Entry. Klavyeden değer girerek nesne nasıl yapılır? Şimdi ondan bahsedeceğim. Bu bütün komutlar için geçerli bir seçenektir. Dolayısıyla sadece şimdilik burada anlatacağım. Diğerlerine siz kendiniz uygulayabilirsiniz. Buradaki X, Y ve Z değerleri şu e, manaya geliyor. Oluşturacağınız nesnenin kütle merkezinin koordinatları. Yani benim oluşturacağım kutunun taban, e, alt tabanının orta noktası sıfır, sıfır, sıfırda olacakmış. Bunu değiştirebilirsiniz. Örneğin X yönünde on birim ötede, Y yönünde kırk birim ötede, Z yönünde de yirmi birim yukarıda olsun. Güzel. Peki bu kutunun ebatları ne olacak? elli beş, genişlik yirmi üç, yükseklik kırk dört.
Create butonuna basar basmaz nesneniz sizin istediğiniz yerde konumlanacaktır. Hemen şöyle bir bakalım. Bakın Z yönünde de yükseklik vermişiz. X ve Y yönündeki değerleri de görüyorsunuz. X yönünde on birim, Y yönünde de kırk birimlik bir mesafede nesnemi oluşturmuş oldum. Gördüğünüz gibi bu şekilde klavyeden değer girerek de nesneyi oluşturabiliriz. Genelde bu tercih edilmez. Siz ihtiyaç duyduğunuzda bu menüyü açıp buradan oluşturabilirsiniz. Şimdi hazır komut aktif iken son bir özelliğimiz var. Ona değinelim. O da Auto Grid seçeneği. Bütün nesne oluştururken bu seçeneğe dikkat edin arkadaşlar. Genelde aktif değildir. Siz buna bastığınız andan itibaren şu anda Auto Grid aktif ve box nesnesindeyim. Şu anda kutu oluşturacağım. Bakın hangi yüzeye mouse'umu götürürsem mouse'un ucundaki koordinat düzlemini görebiliyor musunuz? Yön değiştiriyor. Tıklayıp taban alanına karar verdiğimde bakın direkt o yüzeyi kendisine referans alıp çizme başlıyor. Örneğin mouse imlecini buraya götürdüm. Artık benim bu yüzeyim taban alanını temsil ediyor. Veya buraya bir kutu çizmek istiyorum. Alt tabanı burada olsun. Sürükledim. Sürükledim ve bıraktım. AutoGrid mouse imleciniz neredeyse o imlecin bulunduğu düzleme dik bir nesne oluşturur. Görüldüğü gibi. Yalnız AutoGrid ile işiniz bittikten sonra kapatırsanız iyi olur. E, modelleme konusuna geçtiğimizde göreceksiniz ki bunu açık unuttuğumuzda bazen başımızı ağrıtabilecek. Evet arkadaşlar, genel manada kutu ile ilgili, yani box nesnesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.